Evet, sağlıkçılar Ekrem İmamoğlu'na bir hayli tepkili. Şimdi arkadaşımız İbrahim Ergin'e gidelim. Bakalım neler aktaracak İbrahim.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Saraçhane binasının önündeyiz. Arkamda pek çok sağlık çalışanı var ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi tarafından kendilerine tanınan ücretsiz ulaşım ve İspark haklarının ellerinden alınması ya da daha sonra tekrar meclise geldikten sonra veto edilmesini burada protesto ediyorlar. Tabii ki bazı görüşler de alacağız. İlk olarak Sağlık-Sen Genel Başkan Vekili Durali Baki yanımızda, hemen kendisine soralım. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Burada bulunmanızın tüm sebeplerini bize aktarır mısınız? Neden bu kadar sağlık çalışanı burada bu eylemi, protestoyu düzenliyorlar?
Tabii ki basın açıklamamızın paragraflarında yer aldığı gibi, yer aldığı üzere sağlık çalışanları Covid süreci içerisinde ciddi anlamda zorlu koşullar içerisinde görevini ifa etmeye çalışıyorlar. Bununla birlikte hem ekonomik anlamda zor durumda, zor şartlar içerisinde İstanbul'un biliyorsun metropol bir kent. Örneğin Şişli Etfal'de çalışan bir arkadaşımız Beylikdüzü'nde oturuyor. Bazen iki, bazen üç araçla iş yerine gelebiliyor. Pandemi sürecinde bu mesai eftumu da kalktı. Ne zaman hangi koşullarda çalışacağı da belli değil. Bununla birlikte Cumhurbaşkanı'nın yayınladığı genelgeyle birlikte yerel yönetimler de bunlarla ilgili karar alamaya başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bununla ilgili bir karar almasına rağmen bu süreç bittikten sonra yeniden ulaşım ve İspark ücretlerin ücretsiz yararlanması noktasında sağlık çalışanlarının İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi iki kez karar almasına rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sayın İmamoğlu hangi kafayı taşıyor, hangi aklı hareket ediyor bilmiyorum ama kılavuzu karga olmaması gerektiğini de buradan hatırlatmak istiyorum. Çünkü sağlık çalışanları gerçekten İstanbul'da zor koşullarda biraz önce de ifade ettiğim gibi görev yapıyor. Bunun bir an önce sonuçlanmasını, çünkü seçime gelmeden önce de mangalda kül bırakmıyorlardı. İstanbul'un ve İstanbul'un yanında yer alacağını, İstanbul'un ve İstanbul'un sıkıntısını gidermek için gece gündüz çalışacağını ifade etmesine rağmen meclisin çoğunluğu demokrasinin kaçınılmaz unsuru meclisler karar almasına rağmen de AK Parti ve MHP'nin oylarıyla sözde demokrasiden yana tavır sergileyen Sayın Kılıçdaroğlu'nun partisi ve İYİ Parti olmak üzere onun meclis üyelerinin oradaki şerhleri, oradaki konuşmuş olduğu, sarf etmiş olduğu sözler gerçekten akla ziyan bir duruş ve tutum sergilemişlerdir. Biz fazla bir şey istemiyoruz. Bu süreçte sağlık çalışanlarının sadece bir pandemi sürecinde değil, tüm Yıllar içerisinde de öğretmenler %50 yararlanıyor. Emniyet mensupları ve askeri personeller ücretsiz yararlanıyor. Biz de aynı koşullarda ve aynı şartlarda yararlanmak istiyoruz. Bugün niçin buradayız? Bugün burada olmamızın sebebi de gayri ahlaki bir tutum içerisinde Sayın İmamoğlu. Ben yaparım, ben ederim. Hayır efendim, siz geçmiş dönemlerde de siz ve sizin partiniz mecliste alınan kararları uygulamıyor diye eleştiriyorlardı bazı partileri, bazı hükümetleri. Ama şimdi aynı tutum ve davranışı kendisi sergiliyor. Demokrasi eğer işleyecekse meclisten çıkan kararları bir sefer veto etme hakkınız vardır. İkinci veto hakkınız ve yetkiniz de yoktur. Bununla ilgili hukuki süreç başlatılacaktır ama hukuki süreç başlatılmadan da belki bu bir ilk eylemimiz. Kulağının bir tarafına küpe olur belki. Bunun bir önce vazgeçip yarın itibariyle sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarına İSPARK ve ulaşım ücretlerinin ücretsiz hale getirilmesini de talep ediyoruz.
Çok teşekkürler. Aynı zamanda Sağlık-Sen 1 Nolu Şube Başkanı Zafer Caner de burada, hemen kendisine döneceğiz. Siz neler söylemek istersiniz yaşanan sürece ilişkin?
Teşekkür ederim. Genel Başkan Vekilim sağ olsun Ankara'dan buraya bizlere destek için geldiler. Yeterince açıklama yaptılar. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bu zorlu şartlara rağmen burada biz de bu yağmur altında toplandılar. Demokrasi vurgusu verenler maalesef burada bugün antidemokratik bir uygulama yaptılar. Basın açıklamamızı dahi bina önünde yapamadık. Sizler de gördünüz ve burada bazı engellemelerle karşılaştık. Hala bu anlamda gerginiz. Memur Sen'in yapısı bellidir. Ne dediğini bilen bir sivil toplum kuruluşudur. Ülkesini ve milletini düşünerek hareket eden bir sivil toplum kuruluşudur. Burada bizim verdiğimiz mesajlar da çok önemlidir ülke adına da. Belediye başkanı da sesimizi duyduğunu düşünüyorum. Bir an önce de bizim bu haklı beklentimizi Genel Başkan Vekilimizin de ifade ettiği gibi yerine getirmesini bekliyoruz. Çağrımız budur. Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Saraçhane'deyiz demiştik. Burada aynı zamanda pek çok görüş de alma fırsatı bulduk. Tabii ki özellikle son dönemde tabii ki pandemi süreciyle birlikte sağlık çalışanları çok çok önemli bir rol üstlenmişti. Belli bir süre onlara ulaşım hakkı, ücretsiz ulaşım hakkı tanınmıştı. Aynı zamanda İsparklar için de aynı durum söz konusuydu ancak özellikle son 3-4 aydan beridir onların bu ulaşım hakları ellerinden alınmıştı ve mecliste aslında büyük çoğunlukla onaylanmasına karşın ücretsiz ulaşım hakları son dönemde veto edilmişti. O kararı protesto amacıyla pek çok sağlık çalışanı buradaydı. Onların görüşlerini alma fırsatı bulduk diyelim. Bizim bu noktadan Saraçhane'den aktaracaklarımız böyleydi. Sözü tekrar size bırakalım.